Evet değerli izleyiciler, çiftçilik artık bilinçli yapılan bir şey. Eğer siz bitkiyi beslemezseniz o da sizi beslemez. Yanımızda çok bilinçli bir çiftçi arkadaşımız var. Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, ben Halil Çakal, Payamlı köyündenim. Seferihisar Payamlı köyünde ikamet ediyorum. Burada mandalina üretimi yapıyoruz.
Peki şimdi tabii bu çok sağlıklı görünüyor maşallah, ellerinize sağlık. Nasıl bir program izliyorsunuz? Neler veriyorsunuz bu ağaçlara?
Şimdi biz normal çiftçilikten değil de kaliteli çiftçilik yapmak istiyoruz. Onun için biz işte Biyokom denilen gübreye geçtik 4 sene önce. Ondan sonra hem malımız kalitelendi, kalite oluştu. Aynı zamanda ağacın rengi de, yaprakların rengi de gelişti. Yani bunun içerisindeki olan gübreler, mesela işte azottu, fosfordu, potastı derken bu şeye, toprağa çok elverişli geldi.
Yani organomineral gübre dediğimiz dolayısıyla toprakta kalıcı hasar yaratmayan bir gübre.
Evet, evet. Yaratmayan, evet, yaratmayan, çoraklaştırmayan, tuzlandırmayan gübreyi toprağa. Bu şekilde biz geçtikten sonra hakikaten ağaçlarda ve mahsulda kalite elde ettik. Normalde bir ağaç burada işte 15-16 yaşında bir ağaç normal 100 kilo verirken biz bu gübreleri kullandıktan sonra buradaki bizim aldığımız ürün 180-200 arası oldu.
Ay maşallah.
Evet.
Yani şimdi neredeyse iki katından bahsediyorsunuz.
Aynen öyle.
Erkencilikten bahsediyorsunuz.
Aynen öyle. Bak burada 150 tane ağaç var. Bu 150 ağaçtan biz bu sene 25 ton mal kestik. Yetiştirdiğimiz mahsul hakikaten çok kaliteli. Çok güzel yani. Belki diyebilirim ki bu memleketin en güzel mandalini bu yörede çıkıyor. En güzel mandalini.
O kadar iddialı diyor.
O kadar iddialıyım ben.